Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda hem çok lezzetli hem de çok pratik olan bir yemeğin tarifini veriyorum. Arnavut ciğeri yapıyoruz. Hem de tüm püf noktalarıyla videomuzun devamında. Hadi gelin hep beraber izleyelim. Arnavut ciğeri için işe öncelikle yanında kullanacağımız garnitürlerden başlamak istedim. Daha öncesinde 2 adet orta boy patatesimi şöyle küp küp doğradım ve buz gibi soğuk suyun içerisinde bekletiyorum ki hiç nişastası kalmasın. Gördüğünüz gibi su bayağı tertemiz. Şimdi ben bu patateslerimi süzeceğim, kurutacağım ve kızartacağım. Bunu neden yapıyoruz? Hem patateslerimiz rengini vermesin, yani kararmasın, hem de böyle çıtır çıtır güzel bir patatesimiz olsun diye. Patateslerimizi yıkadık ve suyunu süzdük. Şöyle yarım kilo kadar, yani 500 gram kadar dana ciğerim var. Ciğerimi de önceden yine böyle küp küp doğradım. Kasabınıza da doğrattırabilirsiniz. Ve güzelce yıkadım ciğerimi. Hiçbir şekilde böyle kanı kalmayana kadar yıkadım. Bazı yerlerde ciğer yıkanmaz deniyor ama bu şekilde daha rahat ediyorum. Şimdi bunu da şöyle bir kenarda bekleteceğim. Şöyle bir kase kadar unum var. Unumu şöyle tezgaha döküyorum. Ve üzerine ciğerlerimi ekliyorum. Ciğerimi hiçbir şekilde baharatlamıyorum önceden. Tüm ciğerimi unumun üzerine döktükten sonra ciğerlerimi unluyorum. Tamamıyla her tarafına un bulaşana kadar güzelce böyle geniş bir alanda ciğerinizi iyice unlayın. Birbirlerine yapışan ciğerleri böyle ayırın. Zaten unlandıkça hemen ayrılıyor da teker teker. Ciğerlerimi tamamıyla eledim. Şöyle bir eleğe alıyorum arkadaşlar ve güzelce eliyorum ki hiç un kalmasın. Bu önemli bir ayrıntı. Çünkü eğer un kalırsa o zaman kızartırken yağ taşabilir. Ciğerlerimizi ve patateslerimizi hazırladık. Şöyle 1 litre kadar ayçiçek yağı alıyorum ve içerisine şöyle kurutmuş olduğum patateslerden bir tanesini ekliyorum. Patates yukarıya çıkmaya başladığı anda artık kızartma işlemine başlayabilirim. Patatesleri tabii ki kurutmuş olmamız çok önemli. Yoksa yağ sıçrar. O konuda da dikkatli olalım. Önce patateslerimizi kızartalım. Temiz yağda hiç lekelenmeden kızarsınlar. Daha sonra da sırayla ciğerimizi kızartacağız.
Yağımız yeterli sıcaklığa geldi. Patatesimin tamamını ekliyorum ve kızarana kadar, çıtır çıtır olana kadar kızartıyorum. Patateslerimiz güzelce kızardılar. Onları şöyle bir havlu kağıdının üzerine çıkarıyorum ki yağını iyice bıraksın. Sıra geldi ciğerlerimizi eklemeye. Şöyle yavaşça ekliyorum arkadaşlar. Yarıya ikiye böldüm ciğerimi. Önce bir kısmını, daha sonra da diğer kısmını yavaş yavaş kızartacağım. Ciğerlerimiz kızarmaya başladılar. En fazla 1,5-2 dakika kadar kızartmanızı tavsiye ediyorum. Diğer türlü ciğerler kuruyacaktır. Zaten gördüğünüz gibi çok büyük bir şekilde doğramadık. 1,5-2 dakika kızgın yağda kızarması yeterli olacaktır. 2 dakikanın sonunda ciğerlerimi çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde güzel kızardılar. Yine şöyle bir havlu kağıdının üzerine çıkarıyorum ki fazla yağı emsin. Ve ikinci partiyi de kızartmaya devam edeceğim. Ciğerlerimiz kızardılar. Şimdi altına koymuş olduğum bu yağlı havluyu alıyorum. Patatesleri üzerine koyacağım. Patatesler de yağını bıraktılar. Biliyorsunuz daha öncesinde hiçbir şekilde baharatlama işlemi yapmamıştım. Baharatlama işlemini şimdi yapacağım. Ciğer daha iyi böyle bütün baharatların aromasını versin diye bir tatlı kaşığı kadar pul biber ekledim. Ciğerin olmazsa olmazı bir çay kaşığı kadar kimyon ekliyorum. Tabi baharatı, yani biberi, kimyonu kendi damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ama kimyon eklemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ve yine şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekliyorum. Baharatlarım bu şekilde. Güzelce kaşık yardımıyla harmanlıyorum birbirine. İyice baharatlar ciğerle iç içe geçsin diye. Baharatlarla harmanlamış olduğum ciğerimin üzerine şöyle bir miktar doğramış olduğum soğan ve maydanozu karıştırıyorum. Ve hep beraber birazcık soğan ve maydanozun aroması da geçsin diye harmanlıyorum. Ve artık servise hazırlayabilirim. Evet, bugünkü tarifim bu şekildeydi. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.